Allah seni öyle güzel yaratmış ki ey güzel insan, seni böyle güzel yaradana aç elini, yalvar, sana her istediğini verir. Yeter ki sen samimi yalvar ey güzel insan. Yeter ki layık kul ol Allah'a. Yeter ki layık ümmet ol Resulullah'a. Yeter ki layık derviş ol Veliyullah'a, evliyaya. Ey güzel insan, hor görme kimseyi. Dünya öyle bir hal almış ki insanlar gözü önünü göremiyorlar. Ey güzel insan, bir aynaya bakar mısın? Seni böyle kim yaratabilir? Değil mi? Seni Allah en güzel biçimde yaratmış ayette buyurduğu gibi. O yüzden kıymetini bil ey güzel insan. Allah'ın bu bedeni bize emanet verdiği gibi emanete ihanet etme. Gözlerini, ayaklarını, yüzünü, elini ey güzel insan iyi yerlerde kullan. Yarın Allah'ın huzuruna çıkacaksın ve bu uzuvların dinlenecek, sana şahitlik edecekler. Sakın bu dünyaya aldanmayacaksın. Ey güzel insan, bir gün şunu sakın unutma. Tartı terazi var, hesap var. Sakın unutma ey güzel insan. Allah bizi dünyada imanla yaşayıp imanla göçmeyi nasip eylesin kardeşlerim. Amin.